Herkese merhaba, ben Emre İlhan, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar günü. Düzce'mizde hafif bulutlu, birazcık da yağmurlu, biraz da soğuk bir havamız var. Ama bahçemize gelmeye engel bir durum söz konusu değil. Bugün Bismillah diyeceğim. Uzun zamandan beri planladığım bir uygulama var. Onu da birazdan sizlerle paylaşacağım. Fındık bahçemizde birazcık revizyona gidiyoruz. Bu budama değil arkadaşlar. Bu bambaşka bir şey. Her sene başka bir şeyler deniyoruz. Bu sene de bakalım bunu deneyeceğiz. Birazdan bunun ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Fındık bahçeme gelemedim çünkü evimde bayağı işlerim de yoğundu. Bir de hasat beklediğimiz gibi olmadı biliyorsunuz. Maliyetler iki katına çıktı. Fındık yövmiyesi altı yüzden bin iki yüze, bin üç yüze, işte tırpan yövmiyesi bin beş yüzden iki bin beş yüze, üç bin T L'lere kadar çıktı ve bizim fındığımız kaç para etti dersiniz? Malum iki bin yirmi üçün aynı fiyatıyla satabilenler karlıydı. Satamayanlar ise gerçekten büyük zarara uğradı. Ve aynı zamanda bu yıl iki bin yirmi dört yılında hasat mevsiminde hiç yağmur yağmaması ve kokarca belası bahçelerimizi perişan etti. Fındıklarımız tüccarlar tarafından alınmadı, T M O tarafından alınmadı, çürük dendi, geri gönderildi. Gerçekten bu sene çiftçi, fındık üreticisi maalesef mağdur kaldı. İnşallah iki bin yirmi beş yılında böyle bir şeyle karşılaşmayız. Fındığımız ederinde bir fiyatta satılır. Her çiftçimiz ürettiğinin hakkını alır diye düşünüyorum. Bu da birazcık iki bin yirmi dördün özeti olsun. Şimdi birlikte yapacağımız uygulamaya geçelim. Neler yapacağız? Onlardan bahsedelim. Şimdi bahçemize doğru ilerleyelim. Kısaca size fındık bahçemden bahsetmek istiyorum. Burası on dönüm üzerine kurulu sekiz yüz otuz beş ocaktan oluşan, çoğunluğu sarı fındık ve yomra fındığından oluşan bir bahçe. Ara ara kara fındıklarımız var ama yoğunluk olarak yomra ve sarı fındık. Bu görmüş olduğunuz kısım genellikle yomra. Şu görmüş olduğunuz üst kısım ise sarı fındıktan oluşuyor. Burada yapacağımız uygulama ise ocak kaldırma arkadaşlar. Bir var bir yok sistemi yapacağız. Hemen şu görmüş olduğumuz ocaktan başlayacağız birazdan inşallah. Burada yok olacak, burada var olacak, burada yok olacak, orada var olacak. Çaprazlama şekilde sıralar oluşturacağız. İnşallah istediğimiz gibi sonuçlanır. Öncelikteki hedefimiz ocaklarımızı kaldırmak ve daha sonrasında ise çok sert bir budama olmaksızın dallarımızı budamak. Bismillah deyip biz şimdi ocak kaldırma işlemine başlayalım.
Videoya başlarken yağmur yoktu ama işe başladığımız zaman yağmur yağmaya başladı. Sırılsıklam olmak pahasına işimize başladık. Bayağı da yol kat ettik diye düşünüyorum. Şimdi yapmış olduğumuz uygulamayı gösterelim. Sizlerle birlikte daha sonrasında değerlendirelim. Geç, geçen yıl bu bahçemde üç sıra kaldırmıştım deneme amaçlı. Bu sırada o sıralardan bir tanesi. Faydalı oldu mu? Evet oldu. Fındık toplarken faydasını çok gördük. Ama görmüş olduğum şöyle bir sıkıntı oldu. Hala ocaklarım birbirlerine çok yakın ve birbirlerine hala zarar veriyor. O yüzden de bu uygulamanın çok doğru bir uygulama olmadığına kanaat getirdim. Araştırmalarım neticesinde bahçemde en uygun yapılması gerekenin bir var bir yok ocak kaldırma sistemiydi. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir var bir yok sistemiyle ocaklarımızı kaldırdık. Ocak aralarımız biraz daha genişledi. Çaprazlama olarak değerlendiriyorum. Yan yana olarak değil. Tabii yan yana baktığınız zaman ara mesafe bayağı bir açıldı. Ama çaprazlama mesafesi de gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şuraya baktığınız zaman mesafe bayağı bir geniş. Ama şurada görmüş olduğunuz gibi mesafe dar. Hemen diğer tarafa geçelim.
Bu şekilde sıra aralarımız oluşmuş oldu. Tabii bunun bize ne katacağını ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Araştırmaların neticesinde bu uygulamanın daha doğru bir uygulama olduğu yönündeydi. O yüzden de bu şekilde bir uygulamaya başladım. Tabii bu uygulamayı sadece bu alt kısımda yapacağım. Bu görmüş olduğunuz kısımda şu an için öyle bir uygulama yapmayı planlamıyorum. Çünkü burada geçen yıl sert budama yapmıştık. O yüzden de bu yıl burada herhangi bir şey yapmayacağız. Hatta belki birkaç yıl yapmayacağım. iki veya üç yıl burada o şekilde bir uygulama yapmayacağım. Buradaki gelişimi gözlemleyeceğim. Verimi gözlemleyeceğim. İnşallah bizim için de faydalı olur. Şu an yapmış olduğum işten dolayı çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Bakın böyle de sıralar oluştu. Böyle çaprazlama da yine böyle bir sıra oluştu. Tabi burası çok sağlıklı bir sıra gibi gözükmese de şu görmüş olduğunuz bu şekilde sıralar daha sağlıklı gözüküyor. Ocak araları genişledi. Dallarımız birazcık daha feraha kavuştu diyebilirim. Eğer bu tarz uygulama yapanlarınız varsa sonuçlarını yorumlar kısmında belirtirse çok sevinirim. Ama kesinlikle bu uygulamadan <laughs> pek vazgeçeceğim gibi gözükmüyor. Yani şu an yapmış olduğum iş beni gerçekten mutlu etti diyebilirim. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Dalları çekmem gerçekten çok iyi oldu. Yaptığım işi görmek açısından birazcık yorucu da olsa dalları çektim. Evet, buradan ilerisini daha sonraki günlerde yapacağım. İnşallah. Bakın buradaki sıkılığı görüyorsunuz. Şöyle hemen dönelim. Ve buradaki ferahlamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğum uygulamayı sizlerle paylaştım. Bahçemizde şu an bir var bir yok sistemiyle ocak kaldırma işlemi yapıyoruz. Ve şu an Bismillah deyip başlangıcı yaptık. Eğer bahçelerinde bu şekilde uygulama yapmayı planlayanlar varsa onlar için de yol gösterici bir video olduğunu düşünüyorum. Yapanlarınız varsa eğer mutlaka yorumlar kısmında deneyimlerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü deneyimler gerçekten önemli. Ama şu an görmüş olduğum kadarıyla gerçekten Ben yaptığım işten memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tabii bu verime nasıl yansıyacak, bu ilerleyen aşamalarda nasıl olacak, onu hep birlikte göreceğiz. Ama tabii burada işçiliğimi rahatlatacağını söyleyebilirim. Hem daha az ocak olmuş olacak, hem daha az dal olmuş olacak. Tabii burada yapacağımız uygulamalar bitmedi. Bu dalları kestik ama kök temizliklerini yapacağız. Daha sonrasında kalan dallarımızda yine bahçeleme işlemimiz olacak, budama işlemimiz olacak. Ama önceliğimiz şu an bu işi bitirmek. Daha sonraki işlemleri bu işler bittikten sonra yapmayı planlıyorum. İnşallah zamanımız olur, fırsatımız olur, bahçemize geliriz. Gücümüzün yettiği kadar bu işlemleri yaparız. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bir videoda, yeni bir içerikte görüşmek üzere diyeyim. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben farklı içerikler çekmeye özen gösteriyorum. Yani bir bakıyorsunuz fındık bahçesinde, bir bakıyorsunuz iş yerimde, bir bakıyorsunuz evde. Ben yaptığım her işi sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Tek bir konuya sabit kalmadan keyif aldığım, sizlere de faydasını olacağını düşündüğüm şeyleri paylaşmaya özen gösteriyorum. Fındık üreticileri son zamanda daha çok modernizasyona gittiğini söyleyebilirim. Daha yenilikçi olduğunu söyleyebilirim. Belki fındık hak ettiği yerde değil ama inşallah bir gün hak ettiği yeri de bulacak. Şimdilik tekrardan benden bu kadar diyeyim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.